Osmanlı'da padişahlar sanıldığı kadar yetkili değil miydi?
Güzel. Şimdi Osmanlı'da padişahlar sınırsız yetkili miydi? Türk tarihinin hiçbir döneminde, yani Osmanlı öncesinden bahsediyorum. Göktürklerden, Oğuzlardan, Hun devletinden bahsediyorum. Hükümdarlar hiçbir zaman sınırsız yetkiye sahip değildir. Kurultaylar vardır, toylar vardır. Toylarda mensup bulunan ve fikirlerini söyleyen toygunlar vardır. Hükümdarları bağlayan toy kuralları vardır. Kurultay kuralları vardır. Hükümdarları bağlayan töre adı verilen sözlü, yazılı olmayan kurallar ve kanunlar vardır. Selçuklu Devleti'nde de buna benzeyen kurullar ve kurallar bütünü vardı. Selçuklu Devleti'nde sultanlar tam yetkili değildi. Osmanlı zamanında da mesela padişahın sözleri Kur'an süzgecinden geçirilirdi. Şeyhülislamlar padişahların emirlerini, padişahların sözlerini Kur'an'a uygun bulmayınca üstlerini çiziyor, bu münasip değildir diyebiliyorlar. Yavuz Sultan Selim gibi bir adam, Yavuz, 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 düşmanın ve elçilerin gözüne bakmaktan korktuğu Yavuz, göz göze gelmekten korktuğu Yavuz'un atının yularından çıkıp yayınlamış olduğun fermanı geri çek, vallahi bir fetva hazırlar, seni o makamdan indiririm diyen Zembilli Ali Efendi vardı. Yavuz Sultan Selim'e seni padişahlıktan alırım diyen bir Zembilli vardı. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın yanlış bir iş yapan oğlu Mustafa'ya, oğlum yaptığın şeriata uygun değildir, zinhar, bu yaptığın Ebu Suud Efendi'nin kulağına giderse ne sen orada şehzadelik makamında ne ben burada sultanlık makamında oturamam demiştir. Padişahlar sınırsız yetkili değildi. Onların kararlarını bozan Divan-ı Hümayun vardı. Kurultay vardı, yani toy vardı. O toyda oturan toygunlar Divan-ı Hümayun'da paşalar ve vezirler olarak karşımıza çıkardı ve en son evinde oturup padişahın fermanlarını ayağına çağırıp oturduğu yerden cümleleri okuyup bu doğrudur, bu yanlıştır, bu doğrudur, bu yanlıştır diye Kur'an'a dayayarak tenkit edip saraya geri gönderen Şeyhülislamlar, kadılar vardı. Osmanlı Devleti monarşikti ama bu monarşizmi Fransa'da, İspanya'da, İtalya'da, İngiltere'de gördüğümüz gibi katı bir monarşizm, tanrısal bir monarşizm değil, hataları olabilen, eleştirilebilen, yanlışları düzeltilebilen bir monarşizmdi. Yani cevabım, bütün bu izahtan sonra cevabım hayır, padişahların sözleri tam bağlayıcı değil, denetleme yapıldıktan ve Kur'an'a göre incelendikten sonra yürürlüğe girer.